Merhaba arkadaşlar. Evet, sen de merhaba de.
B B H
Merhaba
B M H.
arkadaşlar. Evet, e, dünkü etkinliğimizi bugün de yapacağız. E, ama bugün daha güzel yapacak inşallah. Evet, dil gelişim kartlarım. Arabamız da bizi seyrediyor. Arabamızın rengi ne Aytekin?
Mavi.
Evet. Şimdi Berk ve Ece var. Önce hangisini yapalım? Aytekin, Berk'i mi yapalım, Ece'yi mi yapalım? Hangisi?
Mavi.
Tamam, önce mavi, yani Berk. Berk de.
M.
Bu kim? Kim? Berk.
B.
Bu ne?
H.
Top.
A. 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 B. H.
Berk top oynuyor. Sen de söyle.
E. E.
Eliyle oynuyor. Top oynuyor. Söyle.
O. B.
Top oynuyor.
H.
Tamam. Bu ne?
O.
Bu ne Aytekin?
P. T.
Pantolon. Berk pantolonunu giyiyor.
S.
Evet, su molası verdik. Berk pantolonunu giyiyor.
T. M.
Pantolonunu giyiyor de.
P.
Giyiyor.
T. M.
Bu ne?
E. J.
Merdiven.
P. T.
Merdiven.
P. T. A. P. M. P. N. Ç.
Merdiven çıkıyor.
Ç. Ç.
Ha, düzgün söyler misin? Aytekin, bu ne?
A. Ş.
Çilek.
T. D.
Kaç tane?
Bir, iki, üç.
Üç.
Bir, iki, üç.
Aferin. Berk. Berk de.
A, iki, üç.
Evet, Berk çilekleri sayıyor. Sayıyor de.
T,
Aferin. Otur düzgünce. Bu ne Aytekin?
A, Ç,
At. Ne yapıyor Berk? Araba söylesin o zaman.
O,
Berk ata biniyor.
A, A, B,
O zaman düzgün otur. Ata biniyor.
A, T, B, O,
Biniyor. Bu ne yapıyor?
beş,
Elleri pis olmuş. Ne yapması lazım?
iki,
Yıkaması lazım. Berk ellerini yıkıyor.
H, H, K, O,
Yıkıyor. Aferin. Bunlar ne anneciğim? Şekil.
I, T,
Peki bu şekillerin adı ne? Bunun adı ne?
Ü, T,
Üçgen. Bu?
K, M,
Bu? Daire.
T, T, R,
Berk şekilleri öğreniyor.
Ş, T,
Öğreniyor de.
I, M,
Bu ne?
H, H, K, M,
Tren. Berk
K, M, B, M, M,
biniyor. Berk de trene
B, M,
biniyor. Aferin. Bu ne anneciğim?
S,
Süt. Berk süt içiyor.
S, I, T,
Peki bu ne?
Q,
Kum. Berk kumla oynuyor.
O, T,
Evet, güneş.
Üç, iki,
Hadi söyle. Berk de. Berk
K, M,
kumla oynuyor.
K, O, M,
Aferin. Bu ne?
O, T,
Uçurtma. Söyle. Berk uçurtma uçuruyor.
T, O, T,
Aferin. Bu ne?
Baba,
Vav vav değil. Ne bu? Aslan da değil. Köpek.
T, P,
Berk
T, P,
gezdiriyor. Gezdiriyor de.
H, P,
Berk bitti. Sırada Ece var. Hadi otur. Ece'ye de bakalım. Ay çok korktum. Aslan geliyor. Bu kim?
H,
Ece. Bu ne?
I, M,
Kaç tane?
B, üç,
Hayır, yanlış saydın.
Bir, iki,
Aferin. Ece elmaları sayıyor.
üç,
Kim bu? Ece.
üç,
Elmaları
iki,
sayıyor.
üç,
Su mu istiyorsun? Tamam, vereyim. Ne diyecektik?
üç,
Evet, devam ediyoruz. Bunlar ne?
K
Daire, renkler.
Mavi.
Bu?
K S Yeşil.
Bu? Evet. Ece renkleri tanıyor.
Mavi. Kırmızı. Yeşil.
Evet, ne yapıyor Ece? Renkleri tanıyor. Söyle.
Ç M
Tanıyor. Bu ne? Adı ne bunun?
H C
Yatak.
A
Ece
A C O Ç O M
uyuyor. Ece uyuyor de. Aferin. Bu ne?
Yeşil. A O S
Ece üzüm yiyor. Söyle. Ece
S L
üzüm yiyor. Bu ne?
Ç Ç
Çok tatlı. Kedi.
O C C
Ece kedi.
C C
Ece de
E C C C
kediyi seviyor. Aferin. Bu ne?
Baka baba
Vak vak var. Evet. Başka ne bu? Havuz.
baba
Ece.
baba E C
Ece de yüzüyor.
S S
Yüzüyor. Biz de gidelim mi?
Hı hı.
Tamam. Yazın gidelim, tamam mı? Bu ne anneciğim?
K P
Gemi. Ece
T P
gemiye biniyor de.
K P Ç
Düzgün durur musun? Otur hadi.
T B
Hadi otur, sana mama vereceğim bitirince. Otur. Ece gemiye biniyor.
K B O
Aferin. Bu ne?
N S A U
Senin var mı? Saç.
S
Ece saçını tarıyor.
A S Ç C U
Tarıyor de. Aferin. Bu ne?
Ü Ç
Uçak. Ece
Ü Ç
uçağa bakıyor.
Ü Ç
Bakıyor.
Makao
Bu ne?
Pa Ç
Palto. Ece
Pa Ç
palto giyiyor. Giyiyor de.
T U
Aferin. Bu ne?
Merdiven.
P T
Ece
E T
merdiven
P T
çıkıyor.
E Ç
Aferin. Bu ne?
B beş
Bisiklet.
B beş
Ece
E Ç
bisiklete
D Ç
biniyor.
B M
Evet, bitti.
D Bye bye.
Aferin. Başka? Başka ne diyecektik? Görüşürüz.
Tschüss.
Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.
Tschüss.
Öpücük at bir de.
Bye bye.